Allah'tan başka yapan kim olabilir? İnsanın vücudundaki makine o yemeği nasıl hazmediyor, nasıl dağıtıyor, nasıl tasfiye ediyor, nasıl olan yeri yerine veriyor, nasıl vücudun damarları, makinenin bir çivisi noksan olursa işlemez, orada da böyle. Afak enfüsi bu, afakı da görüyoruz, kış geliyor, yaz geliyor, bahar geliyor, gece geliyor, gündüz geliyor. Bunları niye tefekkür etmiyorsunuz? Bunu ancak yapan kuvvet-i kudret sahibi olan Allah olur. اَفَلَا يَتُوبُونَ اِلَى اللّٰهِ. Niçin Allah'a tevbe etmezler bu makalelerinden? İsa böyledir, ekanim meselesi budur. Bu sözlerden neye vazgeçmiyorlar? Tevbe dönmek. Tavbe raca manasına. Efela yetubune, niçin rücu etmezler bu sözlerden? İlallahi Allah'a ve yestağfirunehu, niçin Allah'dan mağfiret talep etmezler? Vallahu gafurun rahim. Allah Celle Celaluhu tevbe edenlere mağfiret sahibidir ve rahmet sahibidir. Sonra buyurur ki mel Mesih ibn Meryem'e illa rasulun kad halet min kablihi'r rusul. Düşünseler bunu, biliyorlar ki peygamberler gelip gitmişlerdir. Bu evvel gelen peygamberler de aynı insanların içinden halk olmuşlar, yemişler, içmişler, evlenmişler, sokağa çıkmışlar. Böyleydi onların zahiri halleri. İsa Aleyhisselam da aynen o peygamberler gibi. O da yiyor, içiyor, çarşıya çıkıyor, gün geziyor. Başka bir şey yoktur. Niçin onu iftira ediyorlar? Mel Mesih ibn Meryem'e, yok Mesih İsa Aleyhisselam illa Resulun, ancak bir peygamberdir o da. Kad halet, yani madat, geçmiş min kabliher rusul, ondan evvel geçmiş olan peygamberlerin hali neyse İsa'nın hali de budur. Onlar geldiler, öldüler, gittiler, öldüler. İsa Aleyhisselam da gelecek, sonunda ölecek. Öldükten sonra Ravza-i Tahire'de yeri vardır, orada da defnolacak. Binaenaleyh diğer peygamberlerin fevkinde üluhiyete çıkaracak bir hali yok İsa Aleyhisselam'ın. Bir peygamberdir, gelir, ahkam-ı ilahi tebliğ eder, zamanını geçirdikten sonra ölür gider diğer peygamberler gibi. Ve ummuhu, anasına gelince sıddîketun, sıddîkeydi. Sıddîkeydi. Hanımların içinde sıddîke hanımlar çok. Hatta ezvacı taharetten büyük değildir. Bak şimdi eğer ismi Kur'an-ı Azimüşşan'da geçiyor. Sıddîkedir diye tasvir ediyor Cenab-ı Hak. Yani bir meth ediyor. Fakat bununla beraber Fatıma Zehra radıyallahu anh'a bütün hanımların başındadır. Ehli cennetin büyüğüdür. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vücudundan bir zerre var o vücutta. Ona mukabele hiç kimse edemez.
Fatıma'dan sonra Hadice-i Kübra'dır. Hadice-i Kübra da Resul-i Ekrem'e karşı olan hizmeti beşerin yapamadığı bir hal. Mesela Mekke-i Mükerreme'de zenginlerin içinde ve Kureyşlilerin en güzeli, en zenginleriydi, ticaret yaptırıyordu. Resul-i Ekrem'e tecrübeyle sabit oldu ki hikayeye gidersek mesele geçiyor.
Yok hikaye yok efendim.
Ne?
Hikaye edebilirim.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 40 yaşına kadar bu halkın içinde gelip giderdi, otururdu, konuşurdu. Hiçbir nübüvvet bahsi yoktu. Fakat öyle bir ahlakı vardı ki herkes onun ahlakını beğenir, Muhammed el-Emin der geçer. 20 yaşını, 25'i geçtikten sonra bir hal peyda oldu, yalnızlığı sevmeye başladı. Nihayet bugün Cebel-i Nur dediğimiz Cebel-i Hira idi asıl ismi, Kur'an-ı Azimüşşan orada nazil olduğundan dolayı Kur'an nurdur, Cebel-i Nur deniliyor. Yoksa asıl ismi Cebel-i Hira'dır. Cebel-i Nur dediğimiz çünkü Kur'an orada iptida nazil olduğu için nurdur Kur'an, Cebel-i Nur diyoruz. Oraya gidiyordu, tenha orada bazen bir hafta, bazen 10 gün otururdu orada, kendi kendine meşgul olurdu, kalbinde bir ferah, daha peygamberlik yok. Ne zaman ki
Yemek içmek falan var mı?
bir şey götürürdü fakat o kafi değil, belli olsun diye. Yut'imuni Rabbi ve yuskini vardı ya. İtam ederdim. Ne oldu bir şey oldu. Neresi yanıyor efendim? Ha? Hangi dere? Elik Deresi yanıyor. Karşısı. Ha?
Eskiden okuldu orası. Ahşap bina.
Akşam bir bina vardı. O şeyin. Hı.
Tarihe
Hı. Peki. Şimdi efendim 25 yaşından sonra başladı buna. Devam edince 5 sene de böyle geçti. Sonra Cibril Emin nazil oldu. İkra bismi rabbike ayet kelimesiyle geldi. Ayet geldikten sonra peygamber olur, Resul değil. Peygamberin manası tebliğe memur değildi. Kendine memur. Fakat Cibril Emin'i gördüğü için ilk evvel, ayeti de aldığı için Allah'ın kelimesini almak kolay değildir. Hal değişti, titreme geldi. Geldi doğrudan doğru evine geldi. O vakit Hadice-i Kübra ile evlenmişti. Zemmiluni, zemmiluni ya Hadice dedi. Ört beni. Hadice onu örtüyor. O hal devam ediyor. Sonra beyan ediyor. Hadice'ye söylüyor. Hadice'nin de amcası Nevfel muabbir idi. O zamanki yıldızlardan da anlardı.
Onu getirdiler. Söyledi ahvalini. Dedi vallahi Tevrat'ta gördüğümüz namus-u ekber budur. Bu peygamberdir, peygamber gelecektir. Onu söyledi. Fakat daha peygamber olmuş, Resul değildir. Biraz sonra ya eyyühel müzzemmiru kum fenzir, ya eyyühel müddessiru, onlar geldiler. Ey örtü altına giren, kalk da vakit geldi tebliğ etti. O vakitte Resul oldu. 3 sene fasıla var. Evet. <clears throat> Ümmü Sıddikat'ın Hadice-i Kübra'nın bahsindeydik de onun için. Hadice-i Kübra'nın evlenmesi geride kaldı. Hadice-i Kübra tetkik ediyordu. Onun ahvali kulağına geliyordu. Böyle daha nübüvvetten evvel. Kafileyle, Şam'a kafile gönderirdi. Meysere namında onun bir kölesi vardı, vekil harç. Onu vekil ediyordu. Kafile giderdi, Şam'da ne lazımsa orada satar, orada lazım olanları getirirdi. Adeti bu. Zaten Mekke halkı hepsi ilaf-ı Kureyş'in ilaf-ı emrihü teşşitâi ve seyf. Ticaretle meşgul idiler. Meysere'yi çağırmış, evvela Resul-i Ekrem'e amcasına haber göndermiş. Demiş ki ben istiyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam daha 25 yaşındadır. Kafileyle beraber gitsin. Ona bir hizmet tevdi edecek değilim. Herkesin aldığının iki mislini ona hediye veririm. Yalnız beraber görsün, gelsin gelsin. O da demiş ki eğer kabul ederse ben de kabul ederim. Söylemiş Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem giderim diyor. Seferi istiyorum diyor. Resul-i Ekrem hazır oldu gitmeye. Hadice-i Kübra Meysere'ye diyor ki sen her zaman vazifeni devam et, vazifen senin. Fakat sana büyük bir vazife daha var. Sen bu zaten ne halini görürsen fevkalade, yemekte, içmekte, oturmakta, gezmekte onu tamamıyla not edersin, bana bildirirsin. Sen buna memursun. Kafile beraber gittiler, geldiler, Şam'a geliyorlar. Şam'a gelince Kadem namında bir köy var. Kadem. Resul-i Ekrem'in ayağı buraya basmıştır. Kadem'e gelinceye kadar ne lazımsa her şey önüne geldi, aldılar, mallarını da sattılar. Meysere dedi, öyleyse biz Şam'a ne gideceğiz? Bize lazım olan şeyleri aldık. Lazım olan şeyi de sattık. Oradan avdet ediyorlar. Avdet ediyorlar. Meysere'nin de adetiydi. Hadice-i Kübra'ya kervan daha gelmeden evvel şeyli bir deve, onların seferi çok olan bir deveye bir adamı gönderir, haber gönderir peşin, biz böyle ticaret ettik falan. Dedi ben bir adamı göndermek istiyorum Hadice-i Kübra'ya haber vermeye. Kim gidecek? Resul-i Ekrem'e müthiş ben gideceğim.
Ebu Cehil de kafiledeymiş. Demiş ki Meysere, hata ediyorsun. Bu genç çocuk yolu bilmez. Nereye gidecektir gönderiyorsun. Demiş sen sus, senden iyi bilir. Bu biner deveye gelir. Şimdi ayet-i kerimede Vadduha suresinde geliyor. Elem yecidke yetimen feâva ve vecedeke zâllen fehedâ. Dal gördük seni hidayete getirdik yolda. Onun bazı müfessirler, yani bazı insanlar çok